Bardak oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, evet çocuklar. Bugün bardak oyunu oynayacağız. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayız. Bugün çocukların parmak kaslarını geliştiren, reflekslerini geliştiren, geliştirme daha doğrusu yardımcı olan bir oyun. Değil mi Yankı?
Evet.
Evet, Gangnam Style yapıyor. İşte görmüş olduğunuz gibi elimde iki tane mandal var arkadaşlar. Bu mandallardan birisi Seloş'un, birisi de Yankı'nın olacak. Peki bunlarla ne yapacaklar? Hemen gösteriyorum. Mandalla bardağı tutup diğer bardağın içine koyacaklar. Ve bu şekilde bardakların tamamını bitirmeye çalışacaklar. Tabii Seloş biraz daha büyük olduğu için Seloş'a Yankı'nın iki katı bardak verdik. Yankı'da da Seloş'un yarısı kadar var. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım mı Yankı?
Başlayalım.
Başlayalım.
<laughs> Al bakalım Yankı, bu da senin. Ben de hakemim. Ben de sizleri gözlemleyeceğim.
Ama hızlı olmaz.
Tamam, ben şu ortaya geçeyim. Ortadan gözlemleyeyim. Tamam mı? O zaman başlatıyorum. Çocuklar hazır mısınız?
Evet.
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 Hızlı olacağım ben.
Ben daha hızlı olacağım.
Ondan geri sayıyorum.
En hızlı ben.
10. Ya kavga etmeyin. Kavga yok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, başla.
Dikkatli dikkatli olmam lazım. Yankı'yı geçmem lazım çünkü benim bardağım çok fazla. Hop, çok dikkatliyim.
Yankı bayağı hızlı gidiyor.
Bakayım Yankı'ya, bakayım Yankı'ya.
Yankı bayağı hızlı gidiyor.
Eyvah, Yankı bitirmiş neredeyse. Çabuk olmam lazım. Hızlanmam lazım. Ay düştü.
Aa, düşürüyor Yankı.
Ya Yankı, Yankı alamadım.
Selma düşürdü bir tane.
Bir daha. Hop. Oo, mavilere geçtim.
Yankı kendinden çok emin ama.
Yankı, Yankı.
Hızlı Yankı.
Hızlı olmam lazım. Neredeyse bitiyor, bitiyor.
Yakalayabilecek mi?
Ben.
Yankı kazandı.
Ya inanmıyorum ya. 3 tane kalmıştı Yankı ya.
<laughs>
Of.
Tebrik ederim Yankı. Birinci eli sen kazandın.
Tebrik ederim Yankıcığım.
1-0 Yankı önde. Şimdi ikinci tur başlıyor arkadaşlar. Tekrardan bardakları dizelim. İkinci tur başlıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, başla.
Başla. Hop. Hop.
Yankı bu sefer bayağı hızlı gidiyor bu arada.
Ya hızlı yapmam lazım.
Ya Selma strese girdi. Selma strese girdi.
Düşürüyorum. Ya.
Selma strese girdi.
Ay alamadım.
Yankı harbiden geçecek bu arada bence.
Hop. Ya. Hayır, ben alacağım. Bu eli ben kazanacağım.
Hadi Yankı, bakma sen ona. Sen kendi bardaklarına odaklan. Kendi bardaklarına odaklan. Kendi bardaklarına odaklan.
Ya Ya!
Evet.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gerçekten sen Yankı kazandı. Gerçekten Yankı kazandı.
Ya of ya. Bu sefer bir de 4 tane kaldı.
Yalnız ben dedim ki Selma dedim, bu eli kazan uzasın oyun dedim.
Nasıl oldu böyle?
Kazanamadı. Seni yendi bu sefer, ben de oynamak istiyorum bu arada. Ben de bakayım Yankı'yı geçebileceğim mi? Tamam, birlikte kapışıyor muyuz?
Evet, hadi, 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 evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, yeni ele başlıyoruz. Bu sefer ben yarışacağım seninle.
Hadi başlıyoruz.
Hadi kafamızı çarpıyoruz.
Of ya. <laughs>
Oo, bakayım. Anam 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 anam, kaslara bak kaslara. Hadi bakalım Yankı, bu sefer <laughs> göreceğiz bakalım. Ben annene benzemem. Göreceğiz. Ben biraz hızlıyımdır ama.
Ama ben kaslıyım.
Ben kaslıyım.
Oo, hadi bakalım, hadi bakalım, başlayalım o zaman.
Oo. Kimin kasları daha kuvvetliyse o kazanacak değil mi Yankı?
Evet.
Hadi bakalım. İşte <laughs>
<laughs>
ondan geriye sayıyorum. Hazır mıyız?
Hayır, hazırız.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, başla!
Ay.
Yankı, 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 yankı. Çabuk, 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 çabuk. Evet. Harikasın. Oo. Cihan katladı yalnız. Yankı çabuk, çabuk, çabuk. Yetişmen lazım. Mavilere geçti. Çabuk Yankı, çabuk, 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 çabuk. Evet, son iki, son iki. Yankı'nın son iki. Hadi annem, hadi, hadi. Ve sonuncu. Bravo.
Lan nasıl yendi ya?
Ya.
Evet, benimki kaslı.
Demiştik, kaslı, kasları kuvvetli olan.
Tamam, bir daha yap, bir daha yap. Ha, ikide bitiyor zaten. Ben bu sefer kazanacağım ki.
Haydi bakalım. Hemen diziyoruz yine.
Bu sefer çok hızlıyım Yankı, çok hızlıyım bu sefer, çok.
Ben de öyle demiştim. İkincide daha hızlı olacaktım ama olamamıştım değil mi Yankı? Olmadı. Yankı geçmişti. Haydi bakalım. Evet. Ne? Şu mu? Gözüm üstünde yani. <laughs> Sana ne yaptığımı gördün mü Cihan?
Ne yaptı? Yap bakayım bir de.
Gözüm üstünde yani. Yap bakayım. Ha. Ona göre.
Aa, benim de gözüm üstünde senin. Hadi say bakalım, başlayalım.
<laughs> 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, başla. Hop. Hemen, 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 hemen.
Anne.
Yankı, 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 yankı. Zamanla yarışıyorsun.
Ya hadi ya.
Çabuk, çabuk, çabuk. Yankı. Acele et, sen hiç bakma. Sen hiç bakma. Sen kendi işine bak.
Yapamaz ki, yapamaz ki, yapamaz ki, yapamaz ki.
Yankı yapacak. Yankı ne diyor, duyuyor musun? Bence yapabilirsin. Oo, son 3, son 3. Daha Cihan'ın çok var, son 2.
Nasıl sonuç ya?
Hadi Yankı. Hop ve şampiyon Yankı.
Bravo. İşte böyle. <laughs> Evet, kutlama dansı bu da.
<laughs> Yalnız harbiden.
Evet.
Peki biz seninle mi kapışalım?
Yapalım mı?
Evet. Bir de sen Yankı bizi yönetsin.
Aynen. Ama eşit o zaman yapalım.
Ama
Tabii.
Bir dakika.
babam seninki.
Yankı sen şimdi. Heh.
Babamınki
Tamam, baban yeşili alsın.
Tamam. Sen al kırmızıyı.
Ben kırmızıyı alayım ama eşit 10 tane de mi yapalım? Bunları yarıya bölelim bence.
Yarıya bölelim onları da işte.
Evet.
Yarıya böl.
Sen kaybettin gene anne.
Mavilerden de 5 tane veriyorum sana.
Hakem ben miyim?
Hakem sensin anneciğim bu sefer. 5 tane vermemiş miyim? Sana 6 mı vermişim? Ben de bir tane eksik çünkü. Hop. Evet. Hemen diziyoruz.
Tamam, ben kırmızıdan alıyorum.
Ve nasıl kırmızıdan alıyorsun?
Neden?
Niye?
Tamam, aldım işte. Eşitledim.
Ha, kırmızıyı mı eşledim? Tamam, ben mavi vermiştim.
Tamam, şu an yarısını aldım yani.
Hadi bakalım. Evet, başladık. Ben kırmızı mandalımı alayım.
Bakalım kim?
Evet Yankıcım.
Evet.
Say bakalım.
3, 2, 1,
Bir dakika, bir dakika, başlatma. Benim mandal kırık. Tamam, şunu aldım, şunu aldım.
Aa.
Bir daha say.
3, 2, 1, başla.
Hop. Hop.
<laughs> 1-0 önde anne.
Hop. Ya. Çok hızlı olayım derken daha çok hata yapıyorum ya. Yankı kaç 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 kaldı? Göremiyorum, bakamıyorum çünkü. Ne olur.
Ya bak bakalım.
Hop ya alamadım.
Düşüyor.
Evet, ben kazandım. <laughs> Annem
Annem şampiyon.
Hadi diz diz diz, ikinci el, ikinci el, diz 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 diz.
şampiyon, oley. İkinci el mi? Hadi bir daha.
Ama bu sefer yine ben.
Ay niye ters kapatıyordum? Yankı ya.
Neden? Ama ben de yaptım.
Yankı, şimdi kim kazanacak peki? Ne diyorsun?
Bence baba.
Bu sefer babam mı kazanacak?
Bana da hızlı ol.
Biraz önce ilk başta hata yaptım.
Bilmiyorum.
İlk başta yapamadım onu.
Ya işte.
Ben seni yendim çünkü az önce.
Hadi bakalım, inşallah ben kazanırım.
Çünkü ben yenmiştim.
Hadi bakalım, say bakalım, hadi göreceğiz.
Çünkü ben yenmiştim.
Hadi.
3, 2, 1, başla.
Ya bu ilk de oluyor benim hatam ama.
Ya oley. Hata olsun hata. Evet.
Sen de yapacaksın şimdi. Elinden birbirine girecek çünkü çok hızlı gidiyorum.
Giriyor, evet giriyor. Az önce de öyle oldu.
Çok hızlıyım şu an.
Hayır, dikkatli olmam lazım. Sakin. Sakin olacağım.
Hayır, sakin değilsin ki.
Sakin olacağım.
Son 2, 1.
Evet, bitmek üzere çünkü. Ve ben kazandım.
Yine bir tanecik de kazanamadı.
<laughs> Demek ki <laughs> ne? Gene kazanamadı anneciğim. Ne bu, değil mi yani?
Vallahi ben kazanamadım. Güzel bir refleks yarışmasıydı yalnız. Bayağı ellerim çalıştı böyle parmağım.
Çok güzel. Yani tavsiye ediyoruz.
Evet evet.
Annelerinizle, kardeşlerinizle, değil mi? Evde oynayabilirsiniz.
Evet, oynayın.
Çok eğlenceli gerçekten. Çok heyecanlı değil mi Yankı?
Yankı, benim kazanmamı kutluyorsun galiba, öyle mi?
Evet.
Evet.
Ama ben de kazandım.
<laughs> Ya kendi kazanmanı da tabii ki. Aynen. Tamam şimdi.
O zaman bay baylayalım artık.
Anne. Anne, ben kazandıysam, ben yaptıysam kazanmış şeyimi, benim kazandığım şey.
O zaman. <laughs>
Sen de bir şey yapsan, sen de kazanmış.
Ben de o zaman şöyle bir şey yapabilirim belki. Değil mi? <laughs> Kazandım ne de olsa. Hadi bakalım.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz çünkü bu oyun gerçekten çok eğlenceli bir oyun.
Çok eğlenceliydi gerçekten.
Aynen.
Tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
<laughs>
Bye bye.